Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzu baştan gördüğünüz gibi bugün size Car Park'ta efsane güzel bir gearbox ayarı vereceğim. Şimdi bugün size vereceğim gearbox ayarı Drag Gearbox. Yani bu gearbox sayesinde kısa mesafelerde çok hızlı şekilde yarışları kazanabileceksiniz. Video başlamadan önce like atıp kanala abone unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu video üstten tam 600 like bekliyorum. Eğer 600 like gelirse bu videonun devamı gelecek. Şimdi bildiğiniz gibi ben size uzun süredir gearboxlar gösteriyorum ve bu serimizin 3. videosuna geldik. Daha önce gösterdiğim iki gearbox da çok güzeldi. İlk gearbox 600 basıyordu, ikinci gearbox 550 falan basıyordu. Yani 500-550 arası bir şey basıyordu. Şu anda yani birazdan göstereceğim gearbox'ın top speed'i 512 km hız. Hatta ekran sesini aldım, şu an ekrana koyarım. Yani biraz hız yapmaya çalıştım. 512'nin üstüne çıkmıyor. Ama zaten videonun başında söylediğim gibi bu gearbox drag gearbox'ı, yani hız gearbox değil. Bu gearbox sayesinde kısa mesafelerde çok iyi performanslar sağlayabileceksiniz. Şimdi size gearbox'ı göstermeden önce bana bu gearbox'ı veren arkadaşım yani Halil'e çok teşekkür ediyorum. Namı diğer Rainix, tanıyorsunuzdur zaten. Onun da YouTube'da kanalı var. Biz yakın arkadaşız zaten. Bana Discord'dan hesabını verdi. Ben hesabını gezerken baktım bir tane çok güzel araba var. Gearbox'ına falan baktım. Efsane güzeldi. O gearbox'ı kullanabilir miyim dedim. O da izin verdi. Çok teşekkür ediyorum.
Tabii efendim.
Buradan da selam olsun ona. Şimdi arkadaşlar ben bu gearbox'ı gördüğünüz gibi BMW M4 üzerinde uyguladım. Hemen şöyle size motor özelliklerini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi 926 beygirlik ve 1803 Nm'lik bir araba. Aslında normalde ben bunu 1695 beygirlik bir arabada yapmak istiyordum ama şu anda motor açık değil. Şöyle göstereyim. Şuradaki 400 binlik motor açık değil maalesef. Eğer o motor açık olsaydı belki de 600-700 km hız yapardı, bilmiyorum. Ama şu anda arkadaşlar 926 beygirlik bir arabayla 510 kilometreye geçeceğiz ve drag arabasıyla. Şimdi arkadaşlar fazla uzatmak istemiyorum. Bir oyuna gireceğim, bir hız testi yapacağım. Ondan sonra size Gearbox'ı göstereceğim. İlk önce hız testi, sonra Gearbox. Ondan sonra da online'a gireceğim. Bir kişiyle yarış yapacağım ve göreceksiniz. Yani drag'daki performansını göreceksiniz. Şimdi şöyle abi single player'e girelim. Highway haritasında bir hız testi yapalım. Evet abi gördüğünüz gibi oyun içindeyiz ve arabamız çok güzel gözüküyor. Bu arada krom falan bir araba, efsane güzel. Bunu da yine bana Discord'dan bir arkadaş yaptı. Bu arada bayağı da Discord'dan bahsediyorum. Açıklama kısmında Discord'umuz var. Oraya gelebilirsiniz. Yani sohbet muhabbet ediyoruz. İşte size para dağıtıyorum. Ve bu saatten sonra artık herkese para dağıtmaya başlıyorum. Yani artık oyunda para ihtiyacınız falan varsa bana ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde söylüyorum zaten Discord'dan. Discord'da sessiz sohbetler yaptığımız zaman gelebilirsiniz, katılabilirsiniz. Oradan size de para düşer. Hem canlı yayın falan da açacağım yakında. Onun için dediğim gibi Discord'a gelmeniz cidden çok önemli diyerekten şöyle bir haritaya bakmak istiyorum. Tamam abi ben yolumu çizdim. İlk önce buradan şuraya kadar geleceğim. Sonra buradan aynı yolu bir daha dönmek istiyorum. Şöyle basıyorum abi. Gördüğünüz gibi zınk direktmen kalkıyor ve yola yapıştan direktmen 200 görüyor.
2,000 years later.
Neyse abi yavaştan bir frene basalım. Şimdi abi aynı yolu tekrardan geleceğiz ve hız testi hem tekerler ısınmışken abi şöyle yol sabitleyici de açalım. Şimdi arkadaşlar arabamız 450 kilometreye geçtiği zaman drift modunu alacağım ve drift modundaki hızını da göstereceğim size. Şu anda 390, 400, 410, 420, 430 ve abi benzin bitti. O kadar hızlı gidiyoruz ki benzin bitti. 450 kilometre abi, şöyle yavaştan bir drift mod alıyorum ve abi basıyorum. 470, 480, 490 ve abi 500'e doğru gidiyor ve şu anda 500 kilometre oldu abi. 503, 504. Ben şu ana kadar top speed'i 512 kilometre gördüm arkadaşlar. Hani 512'nin üstünü görmedim. Bakalım şu anda geçebilecek miyiz? 510'u gördü. 511'i görecek mi? Ve gördü abi. Ve benzin bitti abi. Şuradan 4000'i yapıştıralım. Yani arkadaşlar az buçuk anladığınız bence. Ortalama 510 kilometre falan yapıyor bu araba. Şu arkadaşlar bence böyle bir araba için 500 kilometrenin üstü bile mükemmel denilebilecek kadar güzel. 926 beygirlik bir araba sonuçta. Hani 1000 beygir falan değil. Abi uçtuk. Zaten bu gearbox drag gearbox'ı bu arada, bunu söyleyeyim. Yani yarış gearbox değil. Uzun yol yarışlarda o kadar güzel değil. Ama buna rağmen 510 kilometreye geçiyor. Gerçekten mükemmel. Şimdi arkadaşlar sizden şöyle bir şey istiyorum. Videonun burasına kadar izlediyseniz yorumlar kısmına KBB yazmayı unutmayın. KBB yazan bütün arkadaşların yorumlarına kalp atacağım bu arada, bunu baştan söyleyeyim.
Tabii efendim.
Evet, şimdi arabanın hız testini de gördüğünüz, 510 kilometre yaptığını gördüğünüz. Şimdi size hemen gearbox'ı vereceğim abi. Ondan sonra da online'a gireceğim ve yarış yapacağım. Şimdi fazla uzatmadan hemen gearbox ayarına geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an ana menüdeyim. Hemen garajı tıklıyorum. Car upgrade'e giriyorum. Gördüğünüz gibi 926 beygirlik bir araba. Şimdi arkadaşlar basıyorum. Bu arada arkadaşlar eğer böyle videonun devamını istiyorsanız bu videoyu size tam 600 like bekliyorum ve gearbox'a bastım. Gördüğünüz gibi gearbox'ımız böyle. Şu anda bu videoyu durdurun ve bu gearbox'ın aynısını kendi arabanızda uygulayın. Sonra zaten otomatik performansı göreceksiniz. Şimdi abi ben bu arabanın ilk önce bir tekerlerini değiştirmek istiyorum. Arabanın tekerleri çok sıkıntı. Evet, şu an yeni teker aldım, %100 dedim abi. Şimdi hemen bir online'a girmek istiyorum. Birkaç kişiyi bir tokatlayalım oyunda. Hem size de bir arabanın performansını göstermiş olurum. Aslında şu an Discord'dan arkadaşlarla yarışabilirim. Hatta daha güzel olur o.
Ne yapayım?
Evet arkadaşlar, şu an oyun içindeyim. Gördüğünüz gibi bir tane rakip buldum kendime. Krallar adındaki arkadaşımız 925 beygirlik bir Golf ile geldi ve şimdi onu yenmeye çalışacağız. Evet abi, şu an gördüğünüz gibi yarışıyoruz. 402 metreyi seçtim ben. Bakalım o kaç seçti. O da 402 seçti. Şuradan bir ayarlarımı yapmak istiyorum. Ayarlarımız var mı? Var abi. Vites gördüğünüz gibi otomatikte şöyle gaza basıyoruz. Bakalım abi yenebilecek miyiz? İkimiz de şu an aynı beygirler, aynı newton metreleri sahibiz ve gördüğünüz gibi zınk diye uçtuk abi. Abi tokatladık. Resmen tokatladık. Gördüğünüz gibi abi yarışı 266 km hızla bitirdik. Karşıdaki arkadaşımız 222 kilometre, yani arada neredeyse 40'tan fazla fark var. Bu arada şu anda odamızda olan Krallar adındaki arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Gelip benimle yarıştı. Buradan da selam olsun eğer izliyorsa. Cidden çok güzel ya. Gördüğünüz gibi 400 kilometreye falan çok kolay bir şekilde geliyor. Abi bana paralı BMW satar mısın lütfen? Vallahi şu an bu hesapta paralı BMW'm yok be aga. Neyse arkadaşlar, biraz uzattım ben. Arabanın performansını az buçuk anlamış olduğunuz, kendiyle aynı güçteki bir arabayı kolaylıkla yenebilen bir araba. Ya araba değil daha doğrusu, gearbox. Yemin et videonu izleyeceğim bak. Buradan sana yemin ederim. Hatta abi dur bir dakika, ben bu çocuğu arkadaş ekleyeceğim. Abi ben bu çocuk için şimdi gidip garajıma bakacağım. Eğer bir tane paralı arabam varsa bu çocuğa hediye edeceğim. Hatta şöyle bir 200 bin oyun parası atalım. Çocuk çünkü yemin falan et dedi. Tamam abi, ben 2 dakika bir hemen çıkıp arabalara bakacağım.
Much, much, much later.
Şu paralı bir Mercedes. Aa, bende varmış. Ben bunu direkt çocuğa vereyim. Evet abi, çocuğun yanına geldim. Şimdi gördüğünüz gibi krallar, bu arabayı ona hediye edeceğim. Yani çocuk o kadar benimle yarış işte bir şeyler yaptı falan. Şimdi bu arabayı ona hediye etmezsem de ayıp olur. Bu arada araba güzel ha. Harbi diyorum bak, tam bir makam arabası. Aa, Tuna adında bir arkadaşımız daha geldi ama şu an bizim işimiz krallarla. Güzel abi, ben bunu direkt çocuğa hediye etmek istiyorum. O kadar yarıştı bize sonuçta. 31 oyun parasına hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güzel günlerde kullanır. Oo, bayağı bir, aha bir şey oldu lan. Araba satıldı. Odaya bayağı kişi gelmeye başladı yavaştan ama abi video bitti şu anda. Ya daha fazla kimseyle yarışmayacağım. Evet abi, size son kez bir arabanın Gearbox'ını göstereceğim. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. Belki videonun o kısmını atlayanlar olmuş olabilir. Gearbox gördüğünüz gibi böyle bir tane Gearbox. Şu an ekranı durdurup bu Gearbox aynısını kendi arabanızda uygulayabilirsiniz. Eğer bu Gearbox işinize yaradıysa lütfen aşağı kısımdan video like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar 20.000 aboneye cidden çok az kaldı. Destek çıkarsanız beni aşırı mutlu edersiniz. Bildiğiniz gibi 40.000 abone olduğumuzda rozet alacağız ve ben bu rozeti cidden çok istiyorum. Eğer destek çıkarsanız KBB ailesi o rozeti alabilir. Tek yapmanız gereken aşağı kısımdan kanala abone olmak. Hani cidden çok basit. Yapmanız gereken çok az şey var. Kanala abone olup video like atarsanız beni aşırı mutlu edersiniz. Ve arkadaşlar açıklama kısmında şu an Discord'um ve Instagram'ım var. Beni oradan takip ederseniz aşırı mutlu olurum. Instagram'da bayağı aktifim bu arada. Yani sizlerle falan konuşuyorum. Discord'da da aynı şekilde sesli sohbetler falan yapıyoruz. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Bugünlük videomuzdan bu kadar. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar bir kalın. Bay bay efendim.
Tabii efendim.